Otomobil meraklısı Ardal kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar Mayıs'ın ortasına geldik artık. Tam ortasındayız. İkinci el ve sıfır otomobilleri biliyorsunuz an ve an paylaşıyoruz. Özellikle sıfır otomobillerdeki nabzı her zaman tutuyoruz biliyorsunuz. Liste fiyatlarından olsun, güncel gelişmelerden olsun an ve an haberdar ediyoruz sizi. Şimdi gelelim içinde bulunduğumuz duruma sıfır otomobille alakalı gerek bayiler gerekse aldığımız bilgiler neticesinde arkadaşlar ortak bir kanı var. Nedir o? Araba bayilerinde araba yok. Yani işin özeti araba bayilerinde araba yok. Araba bulana hak getire. Şimdi engelli limitinden almak isteyen, engelli indirimiyle almak isteyen kardeşlerimiz var. Bayilerin yollarını arşınlıyorlar, bulamıyorlar. Normal koşullarda arabasını satıp araba almak isteyen arkadaşlarımız var. Aynı şekilde onlar arabalarına ulaşamıyorlar. Bu ikilemde baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten bulunabilirlik biraz zor durumda. Şimdi global çapta da baktığımız zaman hepiniz biliyorsunuz ciddi anlamda araba bulmada bir sıkıntı yaşıyor herkes. Yani bayiye gidiyorsunuz, bayinin elinde araba yok. Ay başı listeye geliyorsunuz, bir ya da iki tane formaliteden kalsa bile hepsi satılıyor. Şimdi sanki bu daha öncelerden yine aklıma bir şey çağrıştırıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız daha önce de böyle piyasada araba yok, talep çok. Araba yok, talep çok. 30 tane, 50 tane, 60 tane bayi araba geliyor anında satılıyor. Araba geliyor anında satılıyor ki bu pahalılıkta insanlar alma ihtiyacı duyuyor ve bunun neticesinde arabaları alıyor arkadaşlar. Ve bu süreç anladığımız kadarıyla yıl sonuna kadar gidecek. Biliyorsunuz Kasım aylarında biraz bir hep durum biraz değişiyor ama şu anki durumda arkadaşlar hala bu böyle gidiyor. Şimdi bu nereye kadar gidecek? Hep araba az gelecek, araba yok. Şimdi fabrikalara bakıyorsunuz. Toyota ürettiği araçların %95'ini yurt dışına gönderiyor arkadaşlar. Renault'a bakıyorsunuz aynı şekilde. Yani Fiat'a bakıyorsunuz aynı şekilde. %90-95 hep yurt dışı ithal gidiyor ürünler. Yani elimizde çok az bir araba geliyor. Pazarda da talep var ama bu karşılanmıyor ve piyasada daha fazla bir arabaya, sıfır arabaya bir ihtiyaç durumu var bayilerde. Çünkü herkes altına yorum da yazsın arkadaşlar. Gerçekten araba bulabilen var mı? Hangi bayide bulabiliyor? Gerçekten bunu merak ediyorum. Yok. Bir yığılma söz konusu olmaya başladı arkadaşlar. Bakalım bunun serüveninde sıfır otomobillerdeki yığılma ne olacak? ÖTV limitindeki artış olacak mı? Bayilerin eline daha fazla araba gelecek mi? Ama görünen kanı arkadaşlar yaz boyunca yine araba bulmak bu şekilde sıkıntılı olacağı benziyor. Çünkü talep var, araba yok. İşte çeşitli sıfır otomobillerde biliyorsunuz parça, tedarik, savaşın etkileri derken yine bir vatandaşın Yararına olmayan bir durum çıktı. Bunun yansımalarını da yine göreceğiz. Ama görünen o ki bu süreç arkadaşlar önümüzdeki aylarda da sıfır otomobillerdeki bulunabilirlikteki azlık devam edecek gözüküyor. Biz yine haber aldıkça, bilgi aldıkça arkadaşlar sizinle paylaşmaya, bilgi vermeye devam edeceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kısa, öz ve net bir şekilde size son durumu açıklamış olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.